Selamlar dostlar. Bugün ormanda Graves oynayacağım. Ee, West'teyim şu an. Diğer hesabımdayım. Ee, bu hesabı bayağıdır oynamıyordum. Altına düşmüş. Bir şekilde çıkartmaya çalışacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Graves'i de ne zamandır oynamıyordum. Ama severim Graves'i. Graves ormanda çok iyidir. Şu ara metada değil ama bakalım halletmeye çalışacağız. Şuraya totemimizi atalım hemen. Orman girişlerini tutmak önemli oyunun başında. Şimdi ben buraya totemimi attım. Ee, bizim A D C de biliyor oyunu anladığım kadarıyla. Burada bekliyor. Orman girişini tuttuk. Hemen kahin merceğini alacağım. Adam girdi buradan. Ee, şuraya gelecektir ama yanında kim var o önemli. İnşallah tek geliyordur. Gelin bakalım buraya bir. Şöyle çok yaklaşmadan. Tamam. Kimse yok. Güzel. Oyunun başında ben genelde kırmızıdan başlarım. Ee, kırmızıyı alırım, kuşları alırım, kayacıları alıp hemen bota bir gank atarım. Yine öyle yapacağım. Yukarı doğru gideyim. Tamam. Hemen kuşları alalım hızlı bir şekilde. Kayacıları alacağız. Oradan sonra hemen bota gank atacağız. üç levelde. Kayacıları da hızlı bir şekilde alalım. Burayı da şöyle yaptık mı bu biter herhalde. Tamam. Bizim bot itmiş yalnız. Tamam, buraya gank atamayacağız anlaşıldı. Adamın mavisi duruyordur diye düşünüyorum. Çünkü bot direkt geldi buraya. Evet. Mavisini alabilecek miyiz bakalım. Tamam, maymun yukarıda. Maymunu gördük. Güzel oldu bu. Şunu da alalım maymun yukarıdayken.
Açgözlülük yapıp kurtlarına da mı gitsem diyeceğim de yok, nehirdeki zımbırtı çıkacak. Yampiri miydi neydi onun adı? Yampiri'yi alalım önce. Burada sıkıştıralım seni. Güzel, dört level oldum. Şimdi koridorlarım hep itilmiş. E, koridorlarım itildiği için ormanımı döneceğim. E, aşağıdaki şeyim duruyordur diye düşünüyorum. Güzel, Fizz. Fizz biraz sakatladı şeyi, Veigar'ı. Güzel oldu. Ormanlarım aynen. Ormanım duruyor abi, güzel. Güzel, sıçrasını aldık. Orayı da kesmiş. Bunu takip etmeye çalışacağım bakalım. Onu bizim Jax dayak yemiş. Adam full canda. Geliyorum oraya. Gelemiyorum oraya. Yani koridorlar itilmiş. Gank atamıyoruz. O zaman orman döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunları alalım. Fizz gank yiyecek büyük ihtimalle. Çok önde oynuyor çünkü. Çarpı atmayacağım. Ejder'e gideceğim çünkü büyük ihtimalle. Adam yukarıya alıyordur şu an diye düşünüyorum. Karşı ormancının yerini e, tahmin etmek önemli. Yani doğru tahmin ederseniz oyunu kazanırsınız büyük ihtimalle. Şu görüşü almam gerekiyor hemen. Önde oynuyorsunuz. Gelin bari şeyi alalım. E, Ejder'i alalım.
Adamlar da bizi takip etti. Yalnız ben çok hasar yiyorum. Bunu aldık. Güzel oldu ikide iki. Tamam, ejder bizde. Karşı bot yanlış oynadı. Ormancısı buraya gelmiyormuş. Ormancısının buraya gelmediğini gördüğü anda, yani gelmiyorsa ormancınız, oradaki üç kişiye kafa atmazsın. Yani benim bot zaten yardıma gelmiş. E ben oradayım. E, eksiksiniz. E, Fizz de gelecek yukarıda. Fizz zaten itmiş koridoru buraya kadar. Yanlış oynadı karşı bot. Eksikseniz bırakacaksın ejderi. Zaten daha ilk ejder bu. Boşu boşuna iki tane kill verip e, Kai'Sa'yı çok öne geçirdiler. Hata yaptılar yani. Öl artık ya. Heh, zahmet oldu. Şimdi burayı da e, bir kesip ondan sonra bir base atacağım. Bir base atalım. Yukarıda neler oluyor? Jax öldü. Öldün kankacığım, o adamı öldürme şansın yok o şekilde. Şimdi ben hasar geleceğim. Ee, hasar geleceğim için de şunu da alayım. Ne oluyor orada? Seraphine öldürdünüz mü? Ben ultiyi çok geç açtın kanka sen. Bizim adam da öldü ama. Yazık oldu. ikide iki mi aldı o adam? Devam eder mi? Devam et kanka oraya. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Evet, o minyonu da kes. Güzel. Ultin de yok senin. Çok hızlı kaçtı ama nasıl bu kadar hızlı olabilir anlamadım yani. Gitti. Beleş kill gitti. Neyse, sağlık olsun.
Ne oldu lan? Fizz'le Rakan bire bir mi yapıyordu yukarıda? <laughs> Ha, şimdi ben şurada saklayayım kendimi. Bunlar bir gelsin. Çok gitmiş burası yani. Nasıl olacak? Bizim Seraphine yine öldü herhalde. Ah Seraphine. Yani o kadar geri düşürdün ki beni şu an. Niye yakalanıyorsun orada gidip? Bir daha deneyeceğim burayı. Bir daha deneyeceğim burayı. Ne oldu? İntihar etti o adam. Nasıl ölmez be? Oha. Adamların attıkları totemlere bak. Bak burada da var totemleri. Yuh artık. Abiyi almış. Neyse ejder çıkıyor. Bot odaklı oynayacağım bu el. Çünkü ben e, Illaoi'ye karşı nasıl oynanır hiçbir fikrim yok. Ve sevmiyorum o karakteri. Burada oynayacağım oyunu. Maymunu göremedik bu arada. Maymun nerede ya? Maymun kayıplarda. Geliyorum. Oy, çok iyi. Evet, ejder çıkıyor abi. Ejderi alacağız. Ejderi mutlaka ve mutlaka almamız lazım. Alacağız ejderi. Evet, o totemleri temizleyin abi. Çok güzel. Maymun yukarıda. Güzel.
Öl bakayım. Çok bile yaşadın sen ya. Aslan parçası, çok bile yaşadın sen. Şu kırmızıyı alalım hemen. Şunu da alalım hatta. Ee, crit build'e gideceğim bu arada. Full kritik oynamayı düşünüyorum. Çünkü karşı taraf çok kırılgan. Yani zırh deşme de gidilebilirdi ama e, ben crit gitmek istiyorum bu maç. E duruyordur inşallah diyeceğim. Ölür mü? Ultim yok ama değil mi? Maymun gelir mi buralara? Kuleni alalım o zaman biz senin ya. Aynen. Kuleyi alalım. Hazır maymun da yok. Ultisini attı mı o? Attı. Güzel. Geliyorum oraya. Abicim nereden gördün ki bizi hemen kaçtın ya? Aa, öldürürsünüz artık onu. Aa, maymun geldi. Ah be Jackson ya. İki saniye önce gelsene be abicim. Kötü öldük orada. Aslında bu daha mı iyi? Yok. Zırh botunu alalım. Aynen, zırh botu daha etkili olacaktır. Ulti yersen ölürsün.
Öldün kanka sen de. Aa, çaldı lan. Yani burası karışık. Burada kötü kaybettik. Tamam, tutayım orayı ben, problem yok. Güzel çaldım onu. Ya kardeş, bir kill de ben alayım ya. Yani zahmet olacak da yani. Her şeyi sen mi toplayacaksın? Benim de gelişmem, güçlenmem lazım bak. Tank almamışım sonuçta. Hasar vuran hero almışım. Zaten al yedi bir oynuyorsun yani. İttirelim abi madem kimse gelmiyor buradan. Güzel güzel hem minyon da kasalım. X P de alalım. Buraya da vuralım güzel güzel. Tamam. Aşağıda öne geçtiler. Ejderi de kaptırmış olduk böylece. Bu yukarıdaki kuleyi bari alalım ya. Yani bana niye döner ki bu?
Ya abi ne kuleymiş ya gerçekten. Kaçmıyorum yine vuruyor yani. Risk alacağım. Bak, görüşü almam lazımdı, iyi oldu. Ulti attığım adamlar hep böyle bir bir canla falan çıkıyor ya. O şeyi bir ayarlayamadım. Ona bir şey yapamayız şu an. Yani bak niye kovalıyorsunuz maymunu yani? Boş yere maymun kovalıyorsunuz gerçekten. Yakaladın mı lan? Güzel. Alamayız onu. Alamayız, alamayız. Alamayız. Bu levelde alamayız onu. Saçmalamayın. Önce şu kuleyi bir alın yani bir zahmet. Bunun arkasında kule yok değil mi? Gel bakayım sen. Öl bakayım. Ultin de yokmuş senin keko. Maviyi de çaldık abi. Çok güzel oldu. Ya şu orta koridoru niye almıyorsunuz? Bakın savunmuyor kimse abi. Devam etsene de şu orta koridora. Rahat rahat alalım. Yürüyelim oradan. Çok enteresan gerçekten. Neler yaşıyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz orada bilmiyorum. Fıstık gibi bak burada kule var. Kimse almıyor. Bir dakika bir de sur veriyorlar.
Gerek var mı barona bu kadar zorlamaya? Hepsi hayattayken. Abi bak ya, niye zorluyoruz bilmiyorum. Al abi zorlayalım, hadi gel. Hadi gel. Yani sıkıştırdık kendimizi buraya boş yere, al. Zor kaçtım. Ben base'imi atarım abi. Burada sıkıntı var. Jax yok çünkü. Eksiyiz yani. Eksiyiz. Saçma sapan iş yaptınız ya. Ah be, kötü oldu. Ben ejderhaya gidiyorum. Saçma sapan iş yaptık ya. Neyse Allah'tan şeyi öldürdüm arada. Maymunu çıkardım yani. Zor da olsa. Jax gel abisi buraya. Maymun doğdu çünkü. Gelmeden almamız lazım burayı. Al işte.
Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Koridor ittireceğiz zaten şu an. Alamayız baronu. Baronu alamayız. Baronu alamayız ya. Tamam gel abi gel zorlayalım gel. Gel zorlayalım. Sen zorlamayı seviyorsun Kaysa, gel zorlayalım. <laughs> Kim tanklayacak bunu? Ben mi tanklayacağım? Maymun gelse şu an var ya burada ikide ikisi var. Bir de üzerine baronu da çalar yani. Neyse Allah'tan gelmedi. Öyle diyelim. Tem almam lazım. dört bin beş yüz altın olmuşum. Ben hala daha saçma sapan işlerin peşindeyim. Şunu alalım. Bunları da alalım. Yürü abi. Kırmızıyı kesersiniz artık bir zahmet. Ya bunun şeyinin kritiğini niye kaldırdılar bu kana susamışın ya? Kaldırmasaydınız bunu ne güzel oynuyorduk. Geliyorum abi. Geliyorum bir de. Yani bunların buradan inhibitörünü açmamız lazım. Normal şartlarda. Erken attık biraz. Evet. Şimdi nasıl tutacaksınız burayı? Tamam abi. Çık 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 çık. Maymun geldi. Çıkın abi. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın, öleceğiz şimdi. Şey de geldi. Ne o? Neydi o? Sakallı hanım. Sakallı hanım geldi abi. Çıkın. Kendin kaşındın Rakan. Yani beni mi öldüreceksin yani? Kendin kaşındın. Geçmiş olsun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Hoşça kalın.